Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Bu bölümde görev yapacağız arkadaşlar. Hemen tekli hesaplaşma modunda tik ile maçımıza başlayalım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lanet olası bir... Heh, geldi sonunda. Aynen. Ya <laughs> internet çek yari ya. Birkaç gündür arkadaşlar internette sorun var. Zaten bütün internet elektrik gidecek diyorlar da bilmiyorum. Şimdi hiç ortaya girmeyeyim en iyisi. Direkt şuradan bir tane öldürelim oradan. Ve onu da aldık arkadaşlar. Hemen yüklerini toplayalım. Diğer adam nerede? Son adam. Hemen bakalım. Atıl kurt. Dırı dırı. Nerede nerede nerede? Git yakala onu. Hayır, nasıl alıyor ya? Neyse. Şimdilik devam edelim. Hemen şöyle. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarımız gelecek. Hayır. Şuradan beş yük alabildik en azından. Çıkıp vursam alabilirim, alamam. Neyse burada gezelim. Bakalım adam var mı? Ha, burada birisi var. Kim o? Rico mu? Alırım ya.
Yerim belli oldu. Neyse şu tarafa bakalım. Aha orada birisi var da alabilir mi? Ben bunu alacağım. Çok kararlıyım arkadaşlar. Kesin orada duruyor. Hala orada. Çıksam alırım. Aldım aldım lan aldım lan. Ya hayır ya. Şimdi devam edelim. Dördüncü olduk arkadaşlar. Şimdilik hop. Şimdi devam edelim. Hemen videomuza devam ediyorum. Şimdi hemen şuradaki yükü alayım hemen. Şöyle. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarımız gelecek. Şöyle. Dadam var mı bir bakalım. Nerede? Ha, kim? Leon. Alırım ya bunu. Kaç kaç kaç. Aynen aynen. Oh. Şu canımı doldurayım hemen şuna saldıracağım. Hesaplaşma yani bir ve bir kaldık arkadaşlar. Şimdi Leo'yu da yeneceğiz. Hadi. Ya hayır, altmış dört canlı, altmış dört canlı. Neyse ikinci olduk arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz. Bu arada yirmi rütbe oldu. Ve bir görev de yaptık. Şimdi şurada bir görev yaptığımız için ödül vermişti. Büyük kutu. Hemen açalım. Ne geliyor? Güç puanı, Rosa, Barley ve Rico. Hemen devam ediyoruz. Şimdi başka karakterlerle oynayalım. Mesela neyle oynayalım?
Penny ile oynayalım. Ha, burada bir görev daha yapmışsın. Altın verdi. Geç. Hemen. Savaş topu. Bir el daha savaş topu oynayıp videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Eğer hangi oyunu oynamamı istiyorsanız da yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Şöyle. Ya pinçik. Şuradan şöyle. En azından ultimizi boş boşuna kullanmamış olduk arkadaşlar. Hemen ölüyorum ya. Hemen basalım, basmamız gerekiyor. Şuradan. Hayır. Hayır. Şimdi ne yapalım? Vermememiz gerekiyor topu arkadaşlar. Hemen şuradan. Ya hayır ya. Neyse arkadaşlar. Bakalım burada ne varmış başka. Hemen devam edelim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarımız gelecek. Şöyle gidelim hemen. İnşallah adam yoktur. Denetlemek için atayım da. Ne olur ne olmaz.
Ya hayır ya. Şöyle öldürdü. Beşinci olduk arkadaşlar. Evet. Çıkalım. Neyse arkadaşlar, bu bölümden de böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle daha çok video gelmesi için aşağı yorumlara yazarsanız hangi oyunu oynamamı istediğinizi sevinirim. Bu videodan da böyle olsun. Görüşürüz. Bay bay.